Ne dedin anne, bir daha söyle.
Ağzımı tatlandıracak.
Ne?
Ve tatlılık.
Hala onu mu düşünüyor? Yani Karatay stres diyor ama tatlılık ye diyor belin için.
Ne? Ye demiyor.
E ne diyor?
Benim canım istiyor.
E tamam.
Ne şimdi dondurma olsa yenmez mi şeyin?
Ya sor Karatay'a bak ne diyecek sana. Bak nasıl neler diyor o Karatay sana. Ha?
Sen dinledin mi Karatay'ı şimdi?
Sen şimdi Karatay'a dondurma istiyor canım desene.
Nasıl diyeyim, kadın nerede?
Hayır, ne diyecek sana dondurma yerine ne ye diyecek?
Ne diyecek?
Ne ye diyecek?
Ne bileyim ben.
Ye diyecek.
Ee,
<laughs> Neye? Ne yapıyorum?
kandırık.
Niye?
E bugün diyorsun, bugün değil diyorsun, yarın diyor. Yarın diyorsun, bugün diyorsun.
E senin derdin dondurma yemek. Ha. Ha beliniz ağrıyordu, geçti mi?
Şimdi biraz ye.
Öyle mi? Beni gördün, iyileşti.
He, olabilir.
Kalk oyna kalk. Ne diyor? Oyna diyor.
Oyna demiyor, şarkı söyle diyor.
Söylemiyorsun, söyle bakayım yeni şarkımı.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Na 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 na.
Oo.
Oh. Aa. <laughs> Aferin kız. Anne ne bakıyorsun da laf söylüyorsun? Ne buldun da laf söylüyorsun? Ha?
Memelerine.
Kimin?
Seni.
Anne erkeğin memesi olur mu?
Aa, gör baksana şey e, kırk iki beden sütyen giymiş nerede?
Ne var? <laughs> Ama gelip görecekler askıda incecik. O zaman diyecekler ki sana Şelale Hanım haksızlık ediyorsun çocuk dal diyecekler.
E, nerede?
Askıda.
Bilemiyorum vallahi.
E görecekler incecik.
Bari o zamana kadar bir periz yapalım.
Ne peyrizi yapayım inceciğim yahu.
İyi iyi.
Ne istiyorsun al.